Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi uzatmadan maçımıza geçelim. Şu gördüğünüz gibi alt kısım Eymen 887 benim adım. Bunu şu sosyale girip oradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz oyuncu adımla. Kabul ederim. Attığınız zaman adınızı söyleyin çünkü takip adım yani takipçilerimden başka atanlar yok mu diyor. Evet arkadaşlar, maçımıza geçelim. Ben 12 seviyeyim, bakalım 15. Oha.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Bakalım ilk top kimin olacak? İlk gol geldi. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Bomba özel gücü kullan. Gol! Bomba topu yanlış kullandı. Klon toplar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Buzladı. Gol, gol, top filelerde. Yukarıdan gol peşinde. Golü engelledi. Uyarı geliyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top ağlarla buluştu. Fark hala kapanabilir.
Bir tane gol atsın, dur bir tane saniye.
Ceza sahasına doğru. Yok böyle bir gol. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor.
Ya.
Oyuncuların süper güçleri hala her yer top. Gol, gol, top filelerde. Havadan vuruş. Bu gole şapka çıkar. Kafasıyla vurdu. Bunu da kurtardı. Allah'ım gol. Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım gol, gol, gol. Artık kalan son 45 saniye. Fark çok az.
Zorladı bizi.
Hala yetişme ihtimali var. Güzel bir bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yerden sert vuruş. Direkten döndü. Topu 90'a astı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Acaba oyuncular son kafayla attı. Gol, gol kafayla. Mükemmel bir kafa golü. Süper kurtarış. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Şöyle yapayım bakalım.
Akıl dolu bir vuruş.
Eymen böyle yaptı.
Vücudunu siper ediyor adeta. Ve gol!
Evet, tamam, çıldırıyor.
Maç bitti. O nasıl bir şut?
Mükemmel bir gol. Direkt son saniye golü olabilirdi. Gol! Ve maç bitti.
Kazandık.
Bol gollü bir maç oldu.
Oyuncular. Aynen. Ben daha topa geçiyoruz. Agresif oyuncu geldi. Yükselttik. Üst seviye oldu. Evet. Arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkes yorumlara hangi takımda olduğunu yazsın lütfen. O şeyler bizim iş. Hayır, gol yememem lazım. Hayır, hayır, yes. Aha. Allah. Tamam şimdi ben yapacağım. Hayır, yes. Kafa topuna bana istek atıp benimle vs atmak isteyenler adamı gösterdim. O adla o adı yazıp vs atabiliriz arkadaşlar. 50 abone olmamıza çok az kaldı. 50 abone. Son 7 abonemiz kaldı. 7 kişi daha olursa çok sevinirim arkadaşlar.
7-3. Gol kralı diye bir şey geldi. Çok şanslısın diyor bir de git ya. Aşırtma. Aşırtma. Oh. Hadi bakayım. Öğrendim. Ya. Hayır. Dislike. Comeback yemeyelim mi? Yemeyiz. Bot. Tamam. O seçecek. Oh. Hayır. Yes. 10 tane de yemezsin be. Ve maç bitiyor. İşte bu.
Hafta sonu size eşlik edecek kimse yok mu? Bu yeni bir sosyal yazılım türüdür çocuklar. Bölgenizdeki bekar
Evet arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. İki tane maç kazandık. 10 elmasımızı da aldık. Herkes gücünün kaç olduğunu yazsın. Benim toplam gücüm 150, normal gücüm. Niye 18'e düştü? What? Bir dakika ya. Niye 18'e düştü? 19 benim gücüm. What? What? Harbiden what? Oğlum benim gücüm 19'du benim. Videonun başında ben gösterdim. Bak ben bakacağım aga. Benim gücüm 19'du. Ha. Ya ben nasıl bir... Arkadaşlar kusura bakmayın ama bunu demek zorundayım. Ben nasıl bir malım. Kuyruğu takmamışım çünkü ya. Ya. Ya korktum. Tamam. 19.8. Çık gir yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yorumlara işte adınızı yazın. Ben size arkadaşlık göndereyim veya siz arkadaşlık gönderin. Sizleri çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.